Merve Aydın, tabii Batı Karadeniz'i sel vurdu ve en çok etkilenen bölgede Bozkurt, Kastamonu. Burada Bozkurt'ta otuz dört kişi hayatını kaybetti ne yazık ki ve arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Bu otuz dört kişinin aralarında e, bulunduğu bir vadi, e, vadi apartmanını biz size göstermek istiyoruz. Kameraman arkadaşım Uğur Türe ile birlikte. Burada dün e, çalışmalar sırasında e, ne yazık ki cansız bedene ulaşıldı ve bu apartmandan çıktı. Tabii devam ediyor buradaki aramalar. Başka birine daha ulaşılmaması umut ediliyor tabii. Ancak e, aramalar devam ediyor. Tabii kimler araştırmalara devam ediyor? AFAD ekipleri burada, jandarma ekipleri burada, polis ekipleri burada, farklı belediyelerin ekipleri burada. Onlardan birisi de e, Pendik Belediyesi arama kurtarma araştırma ekipleri yine buradalar. PEAK ekibi burada. Ben hemen sormak istiyorum. Yanımda Hüseyin Ergün var. Efendim e, neyle karşı karşıyayız? Siz sahadasınız ve dünden beri de aslında bu apartmana yoğunlaşmış durumdasınız.
Öncelikle ülkemize ve Bozkurt halkına geçmiş olsun diyoruz. Ee, yaralar mutlaka sarılacaktır. Devletimizin bütün birimleri, belediyeler de dahil olmak üzere seferber olmuş durumdalar. Biz burada Pendik Belediyesi PEAK ekipleri olarak başkan, olayı duyar duymaz başkanımızdan aldığımız talimat doğrultusunda hemen Kastamonu'ya sevk olunduk. Arkadaşlarımız uykuyu açtık demeden hemen elinden geldiğin bütün özveriyi göstererek bütün binalarda görev, AFAD'ın görev verdiği binalarda arama kurtarma çalışmalarını sürdürüyorlar.
Yani AFAD'la organize olup.
Tabii biz Pendik Belediyesi olarak AFAD'a akredite olmuş bir kurum olarak diyebiliriz. Çünkü bütün süreci tamamladık. AFAD ne söylerse sahada biz onu tatbik ediyoruz. Kendilerine bilgi veriyoruz bu konuyla beraber. Sabahtan aldığımız görevle beraber dün bu binada cenazeye rastlandığı için tekrardan olabilir mi diye AFAD bize bu görevi verdi. Buraya gelip çalışmalar e, başlattık. Arkadaşlarımız çalışmalara devam ederken yan binadan bir kedinin e, çığlık sesleri duyuldu.
Evet, ben de aslında çok dikkatimi evet çekti. Kedi miyavlıyordu burada ve evet, insan arama kurtarması devam ediyor ancak sadece insan değil, biz burada hayvanlarla da görüyoruz. Yine kedileri görüyoruz, köpekleri görüyoruz. Kurtarılmış olarak e, geliyorlar. Peki nasıl bir kurtarma işlemi gerçekleşti?
Arkadaşlarımız, ekibimizde dalgıç arkadaşlarımız da vardı. Gerek teçhizatlarını da yanlarına alarak e, ormandan da arkadaşlar vardı. Onlarla beraber binanın içine girdiler. E, kediyi alıp dışarı çıkarttılar. UMKE'den arkadaşlarımız burada bize e, refakat ediyorlardı. Onlara teslim ettik. Onlarla AFAD'dan da koordine olup AFAD'daki veteriner arkadaşlara verdik.
Küçük de bir kediydi.
Küçük de bir kedi ama yine de sonuçta bir can, Allah'ın yarattığı bir varlık olarak bizim için çok değerli.
Bir can bir candır mı diyoruz bu süreçte?
Kesinlikle gönüllü, gönlümüz ister ki yaralı olmasın kimse, kimse arama kurtarmaya muhtaç olmasın ama olursa da bir an önce müdahale edip onları sağ salim sevdiklerine, vatanlarına kavuşturabilelim istiyoruz.
Çok teşekkür ederim Hüseyin Bey. Dediğimiz gibi buradayız, biz Bozkurt'tayız ve burada arama çalışmaları devam ediyor. Hem e, kayıplar var tabii, e, şu anda henüz ulaşılamamış insanlar var. Hem onların çalışmaları devam ediyor. AFAD'la bütün ekipler organize şekilde burada çalışmalarını yürütüyorlar. Bununla birlikte tabii hayvanlar için de bir çalışma yürütülüyor. E, gelen sesleri ekipler takip ediyorlar ve bunun üzerine enkaza giriyorlar, apartmanlara giriyorlar. Selin içinden, suların içinden e, çalışmalarını çalışmalarını yapıyorlar ve kurtarmaya çalışıyorlar. Bir can bin candır diyerek diyelim, sözü tekrar size stüdyoya bırakalım.
Evet, yirmi dört ekipleri afet bölgesindeler. An be an son durumu bizlere aktarmaya.